Gelebilir miyim?
Tabii, buyurun lütfen.
Hallettik. Ödevlerini yapmaya başladı.
Yani sağ olun da bunu müdüre hanım aramadan önce yapması gerekirdi.
O konuyu da anlayamıyorum doğrusu. Bunu öğrenciyle halledebilirler. Neden zırt pırt velileri ararlar ki?
Bu fikrinizi de Ayça'yla paylaşmayın da.
Haklısınız. Bazı fikirlerim daha önce de sorun olmuştu. Okullarda falan.
Uf, mesele hallolmuş görünüyor. Yanılıyor muyum?
Yo, halloldu. Ben küçük bir sinir krizi daha geçirdim, o kadar. Bakın Adem Bey, söylemek istediğim şey... Zaten kaytarmaya meyli olan bir çocuğa böyle şeyler söylemek... bilmiyorum ne kadar doğru.
Evet. Doğru. Bundan sonra dikkat ederim. Müsaadenizle.
E, hocam, sizden istediğim belgeleri getirebilirseniz alayım mı?
Ha get, get, getirdim evet. Ya ben e, kusura bakmazsanız işime eskisi gibi devam etmek istiyorum. Danışmanlık falan bana göre değil. Öğretmenim ben. Bildiğim işi yapsam daha iyi. Tabii kızınıza zararlı fikirler verdiğimi düşünüyorsanız bu öğretmenlik meselesinde yeniden değerlendirebilirsiniz tabii.
Estağfurullah, yani ben zararlı diye bir şey söylemek istemedim.
Ben çenemi daha tutumlu kullansam daha iyi olacak galiba. Evet. <clears throat> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere hocam.